Günaydın. Güzelliğimden de anlaşılacağı üzere saat şu an 7.30. Bugün benim ilk iş günüm ve aynı zamanda da aralıklı oruca başladım. Evet, bütün challenge'ları kendime aynı anda yapmak zorundaydım. Gelin bakalım ilk iş günümde ve ilk aralıklı oruç günümde neler yaşayacağız. 32 saniye önce uyandım ve videoyu açtığım için birazcık gözlerim, ağzım, yüzüm şiş. Kusura bakmayın. <laughs> Hadi hazırlanalım. Güneş kremi. Ne oldu, bittin mi? İnanılmaz bir gerginlik var üstümde. Neyse, güzel olacağını düşünüyorum. Her şey güzel olacak. Umarım. Olmaması için bir sebep yok. Yaz aylarında genellikle BB krem kullanıyorum. Yani dünyanın en büyük icadı değil. Siz de öyle yapıyorsunuz muhtemelen. Midemden gelen o ses duyduysanız eğer. Dişimi fırçalayınca böyle bir şey oluyor. Size de oluyor mu bilmiyorum. Hafif bir makyaj yapacağım. Çok terliyorum. Yazın. Aa. <laughs> Ne? Crazy. Bu arada ben şu anda 68, 68,5 gibi bir kilodayım. Aralıklı oruca başlıyorum bugün. 18 saat aç kalıp 6 saat yemek yemeli olan programı seçtim kendime. Ben sabah bir şey yemeyince benim midem çok rahatsız oluyor. Belki de ben bunu kendime alıştırdığım için böyle, bilmiyorum. Sabahı atlamak çok zor benim için. Çünkü ben aç kalınca sabah enerjim düşük oluyor. Midem bir garip oluyor. Kuyruk. Şu rimelin güzelliğine bakar mısınız maşallah. Ay uf ya. Şu rimeli ya gözümün üstüne bulaştırıyorum her gün ya gözümün içine sokuyorum. Allah'ım yarabbim. 30 yıldır rimel sürmeyi nasıl öğrenememiş olabilirim ki? Bitti. Tamam, şu anda Tepe Prime'a gitmek için 45 dakikam var. Geç kalmadım yani, şu an iyiyiz. Dolmuş bekliyorum. Hava da hafif esiyormuş ya. Ben bu cropla üşüyeceğim galiba. Sakin olmam gerekiyor şu an. Kendi kendime kafamda kurduğumu biliyorum. 45 dakikada oraya çok rahat yetişebileceğim bir mesafe. Evet. Zaten gelir birazdan dolmuş. Gelir abi, bir sakin ya. Bak yine <laughs> başladım kafada kurma. Benim kafada kurma seviyesi başladı. Bilgisayarımı yanıma aldım. Keyifler yerinde. Yetiştim çünkü. Bir an çok stres olmuştum yetişemeyeceğim diye ama bayağı şu an bakayım kaç dakikamız var. Oho. Daha 15-20 dakika var. Bayağı da hızlı geldi. Trafik yoktu. Çok heyecanlıyım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Saçmalıyorum şu an. Kusura bakmayın. Yanıma kahvaltımı aldım. Kuark aldım ve kaç tane çileği böyle bir kaba doğrayıp koydum. Kaşık almadım. Bir de ofisin içinde konuşabilir miyim? Açıkçası bilmiyorum. Şu bina bizimki. <laughs> Migros reklamı değil.
Ne habersiniz bakayım? Kendime bir kart çıkarttırdım. Resmi olarak Tepe Prime çalışanıyım. Normalde sabah size şey dedim ya, of ya ben kahvaltı yapmadan duramıyorum falan. Yok abi, şu an hiç heyecandan aklıma kahvaltı bile gelmedi, öyle söyleyeyim. Hatta öğlen yemeği zamanı geldi falan yani. Bir dur. Gerçekten bazen kendime bunu yapmam gerekiyor bence. Başak bir dur. Ya da bir sakin ol. <laughs> 3 yıl önce heveslendim. O zaman zaten bayağı bir popülerdi ya.
Aynen, tam Covid zamanı.
Aynen.
Evde herkes içerik üretiyor.
Aynen. End of the day dostlarım. Abi rüzgar bir izin vereceğim mi? Ne anlatmam gerekiyor arkadaşlarım. Evet. Bence birinci gün için gayet verimli bir gün oldu. Bir sürü şey öğrendim. Beynim bu kadar bilgiye hazır mıydı ben de bilmiyorum. Her sektörde varım yani, gerçekten inanılmaz bir kız olduğumu düşünüyorum. Ortam çok iyiydi. Ekip gerçekten çok tatlı ve herkes birbirine inanılmaz yardım etmeye çalışıyor. Şu ana kadar galiba ben kötü bir ekiple çalışmadım zaten. O açıdan şanslıyım gerçekten. Size bay bay diyeceğim ama öncesinde şunu söyleyeyim. Bugün sabah çilekli kuarkımı yemedim. Bugün tek öğün beslenmiş oldum. Tavuk kül bastı. Biraz patates vardı gerçi, onu yedim ama ki birkaç patates sayılmaz yani. <laughs> O benim normalde hani pişmiş mi diye tadına baktığım miktarda bir şeydi yani. <laughs> Sabah 9'a kadar da hiçbir şey yemeyeceğim. Şu an mesela acıktım aslında. Glikoz depolarının boşalma hızı ektedir gerçekten. Birinci gün sonundan gelişmeler bu şekilde. Bunu şöyle bir seri haline getireyim diyorum. Birinci haftanın sonunda bir konuşuruz tekrar. Bir ay yapacağım çünkü bu aralıklı orucu. Birinci haftanın sonunda ne kadar alıştığımı vesaire konuşuruz. Zorlandım mı vesaire, bunları konuşuruz birazcık. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.